Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye füzeyi Rize'den ateşledi. Hedefler tam on ikiden vuruldu. Yerli füze Tayfun hedefini tam isabetle vurdu. Rize'de Roket Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin geliştirdiği yerli füze Tayfun test edildi. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın Tayfur füze sistemi geliştirme projesi kapsamında Roketsan tarafından füze test atışı yapıldı. Rize Artvin Havalimanı'nda Milli Savunma Bakanlığı'na ait apronda saat sıfır altı ellide karadan denize yapılan atışta yerli füze Tayfun Sinop açıklarında fırlatıldı. Türk savunma sanayinin devlerinden biri olan Roketsan, karada platform, denizde su üstü araçları ve havada savaş uçağı, SİHA ve helikopterler tarafından atılabilecek yapay zeka özelliklerine sahip yeni seyir füzesi olan Çakır'ı üretti. Seyir füzesi Çakır ilk olarak Akıncı SİHA tarafından kullanılacak. Kıymetli izleyenler, bildiğiniz gibi dünyada savaşlar bir türlü durulmuyor. Suriye'de savaş halen hız kesmeden devam ederken bir tarafta da Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş iki yüz küsür gündür devam ediyor. Karadeniz'e de sıçrayan bu savaşın ortasında Türkiye'nin yaptığı bu füze denemesi adeta Rusya'ya ve Ukrayna'ya bir gözdağı olarak da nitelendirildi. Kıymetli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasında dünyada tek arabulucu rolünü üstlenen Türkiye, hem Ukrayna'ya yardımlarını gönderirken Rusya ile de diplomatik ilişkilerine devam ediyor. Batı tarafı başta Amerika olmak üzere Ukrayna'ya yardım teçhizatı gönderirken Rusya'ya da dost ülkelerinden başta Belarus olmak üzere yardım destekleri gitmeye devam ediyor. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.